Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün dörtgenlerde paralelkenarda alan kısmını işleyeceğiz. Şimdi verilen bir paralel kenarda alanı şöyle buluyoruz. Taban çarpı yükseklik. Tabanı eğer AB kabul edersek, yani buraya A uzunluğu dersek, AB kabul edersek buraya inen yüksekliği yani H1'i kabul etmemiz lazım. H1 çarpı A bizim alanımızı verir. Eğer tabanı A değil de BC kabul edersem eğer, yani B, bunun yüksekliği H2, buradan da alanı H2 çarpı B diye bulurum. Şimdi alanda sinüs teoremimiz vardı. Şimdi köşegenlerin arasındaki açı alfa ise köşegenlerin çarpımı çarpı sin alfa bölü 2'dir. Yani 1 bölü 2 çarpı E çarpı F çarpı sin alfadır. Bu şekilde de alanı bulabiliyoruz. Şimdi hamle 2 kısmımıza geçelim. Soruya bakalım. Verilenlere göre ABCD'de kaç santimetre karedir? Yani ABCD'nin alanını istiyor. Şimdi baktığımızda BC 13 ise AD de 13'tür. Onu yazdık. Şimdi DC 20 ise ABD 20. Bu sebepten dolayı AH 5. Buradan paralel kenarının yüksekliğini buluyoruz. Yani DH'ın 12 olduğunu buluyoruz. DH 12, AB de 20. Alan ne olur? 20 çarpı 12'den 240. Şimdi diğer soruya geçelim. Burada alan soruyor. DC ile AB'nin uzunluğu aynıydı. Bu sebepten dolayı AB'ye 12 diyorum. Alanda alan eşittir 12 çarpı 8'den cevabımız 96. İkinci soruya geçelim. ABCD'nin kaç santim ABCD'nin alanını istiyor. Yani paralel kenarın alanını istiyor. DC'nin uzunluğu 15 ise AB'nin uzunluğu da 15'tir. Şimdi burada yükseklik C'den H'e inen yükseklik 6'ymış. D'den H'e inen yükseklik de 6. AB'ye inen yükseklik de 6 olur. Sebebi şudur. Paralel kenarda her noktadaki, yani paralel kenarda aralarındaki yükseklik hep aynıdır. Yani D'den insek de aynı. Bu noktadan insek de aynı. Yani hep yükseklik 6 olacaktır. Bu noktadan insek de aynı. Yani yüksekliğimiz 6'ymış. Bunlar 6, 6, 6. Yükseklik bunlar çünkü. O zaman alanı nasıl bulacağım? 15 çarpı 6'dan cevabımız 90 olur. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi AD'yi soruyor bana. AD'nin uzunluğu. AD'nin uzunluğu BC'nin uzunluğuna eşittir. Yani BC X. Aynı zamanda bana BC'yi soruyor demek. AB'nin uzunluğu da AC, DC'ye eşittir. Yani burası 12'dir. Şimdi burada Tabanlardan birini biliyoruz, birini bilmiyoruz ve o tabanın inen yüksekliği biliyoruz. Yani ben x'i bulmak için alandan gidersem güzel olur. Yani alan ABCD 12 çarpı 6'dır. 12 çarpı 6'dır. Bu tabana inen yükseklikle tabanın çarpımı. Aynı şekilde diğer tabanı düşünürsek x çarpı da 8'dir. Yani x çarpı 8. Her iki tarafı da 8'e bölersek x'i buluruz. 8'e bölelim. 8 ile 6'yı sadeleştir. 3, 4. 4 ile 12'yi böl. 3 kalır. Yani x eşittir 3 çarpı 3'ten 9. Cevabımız 9'muş. Son sorumuza geçelim. Son sorumuzda da köşegen uzunlukları verilmiş ve köşegenler arasındaki sinüs değeri verilmiş. Şimdi buradaki açı ne olur o zaman? 120 ise buradaki açı 60 olur. Yani bizden sin 60 istiyor. Alanımız, alan formülümüz alan eşittir 1 bölü 2 çarpı AC'nin uzunluğu ne? 24 çarpı BD'nin uzunluğu 16 kök 3 çarpı sin 60. Peki sin 60 kaça eşit? Burada hemen dik üçgen çizelim. Sin 60'ın değerini bulalım. Sin 60'ın değeri burası dik 60. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı A kök 3. 90 karşısı 2A. Buradan da sinüs karşı bölü komşu olduğu için sin 60 eşittir A kök 3 bölü 2A'dır. A'lar gider. Sin 60'ın değeri 60'ın değeri eşittir kök 3 bölü 2'dir. Yani kök 3 bölü 2 buraya yazarsak eğer 2 ile 24'ü sadeleştirdiğimizde 12 kalır. Sinüs 60'ı da yerine yazarsak alan eşittir 12 çarpı 16 kök 3 çarpı kök 3 bölü 2. 2 ile 16'yı sadeleştirirsek 8. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. Buradan 12 çarpı 24 ne olur? 288. Yani alan 288 eşitmiş. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.